Miyop, hipermetrop ve astigmat gibi göz hastalıklarının tedavisinde en etkili yöntem olarak lazer ameliyatı biliniyor. Peki bu ameliyat nasıl yapılıyor? A Haber muhabiri Murat Dada ve konuğu karşımızda. Sözü onlara bırakalım.
Teknolojideki yeni gelişmelerle birlikte aslında hepimizin sorunlarından biri olan miyop, astigmat ve hipermetrop gibi göz hastalıklarına, göz sorunlarına yeni tedaviler de geliştirilmeye başlandı. Bunlardan bir tanesi de lazer tedavisi. Hemen yanımda göz hastalıkları uzmanı doçent doktor İhsan Yılmaz var. Hemen konuğuma sorularımızı yöneltelim. İhsan Hocam, bu yeni gelişmeler her hastaya uygulanabiliyor mu ve yeni gelişmeler neler?
Şimdi şöyle, aslında Excimer lazer tedavileri 30 yılı aşkın sürede kullandığımız yöntemlerdir. Fakat son yıllarda müthiş gelişmeler var tabii teknolojide. Artık kişiye özel tedaviler uyguluyoruz. Örneğin 42 numara ayakkabısı olan bir insan düşünelim. Tüm 42 numara ayaklar birbirinin aynısı değil. Bunun gibi örneğin -4 numara miyopisi olan her insanın gözü de tam aynı değil aslında. Biz artık yüksek sıralı aberasyonlar dediğimiz bazı özel durumları da tespit edip buna uygun tedavi uyguluyoruz ve görme kalitesinde çok hızlı bir artış sağlamış oluyoruz. Lazer yöntemi olarak iki ana yöntemimiz var. Lasik denen flepli cerrahi ya da yüzey ablasyonları PRK veya no touch diye geçen sistem. İkisi de oldukça başarılı. Lasik yönteminde hasta hemen ertesi gün işine dönebiliyor. Çok hızlı iyileşen bir yöntem. PRK yöntemi ise ince kornealara uygulayabiliyoruz lazeri PRK sayesinde. 2-3 günlük iyileşme süresinden sonra insanlar çok iyi görmeye başlıyor ve işlerine dönebiliyorlar.
Peki hocam, bu çalışmalar, bu yöntemler herkese uygulanabiliyor mu?
Aslında şöyle, herkes lazer için uygun değil tabii ki. Biz öncesinde mutlaka detaylı bir göz muayenesi yapıyoruz. Kişinin sadece kırma kusuru olması lazım. Yani miyop, hipermetrop ve astigmatı olması lazım. Miyoplarda 10 numaraya kadar, astigmat veya hipermetropta ise 6 numaraya kadar düzeltebiliyoruz. Kişinin ilave bir göz hastalığının olmaması lazım. Bunu çok detaylı bir muayene sonucu anlayabiliyoruz rahatlıkla.
Operasyon kısa sürüyor. Ne kadar kısa sürüyor?
Operasyon aslında bizim müdahale ettiğimiz kısım 3-5 dakikalık bir işlem ama hastanın içeri girişi, hazırlanması, çıkışına kadar toplam 15-20 dakikalık bir sürede işlem gerçekleşiyor. Çok ağrısız, tamamen damla anestezi kullandığımız çok başarılı bir yöntem aslında.
Bu yöntem aslında eskiden de var olan bir yöntemdi. Bunu diğer yöntemlerden ayıran özellik kişiye özel uygulanması mı sadece?
Evet, son dönemdeki en büyük gelişmelerden birisi bu. Bir diğeri de eye tracker sistemleri çıktı. Şimdi insanlar gözlerini ufak tefek lazer sırasında hareket ettirebiliyorlar ama artık cihaz bunu tespit edip lazer atışını da buna göre hareket ettiriyor ve tam istediğimiz yere lazer atışını uyguluyor. Böylece çok çok başarılı sonuçlar elde etmeye başladık günümüzde.
Hocam çok teşekkür ederiz.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Evet, artık daha net görebileceğiz hepimiz yeni çözümlerle birlikte, yeni tedavilerle birlikte. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.